Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Seni kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Bana öteki taraftan bahset. Belki orayı hiç göremem.
D J Ferdi Özkan, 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 Özkan. P, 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 P.
Hadi hadi hadi, elime ne oluyor elim?
Hadi ekip, hadi.
Hadi oğlum.
Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel?
Oğlum siz kime kafa tutuyorsunuz? Aa! Ananı sikeyim! Aa! Aa! Yine o sivrisinekten geldi. Amına kodumun sivrisineği. Aa böyle. Amına
Finally came! <laughs> The big one.
Bana ne amına koyayım?
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Bittim gurur.
Bak ne diyor, ne diyor? Name erdi taken piç. Anot her name.
Thiago. Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield
That nobody, nobody knows you got me hooked up on.
Ne bakıyorsun?
Kanka bana yedi gün koyabilir misin ya?
Kanka yedi gün çok olmasın? Bak bir şey söyleyeceğim. Çorbayı şu şekilde karıştırdıktan sonra kimler böyle ibneliğine ters çeviriyor? Bence bu bir hastalık.
Kardeşim benim, ya çıktığın delik zengin olacak ya da girdiğin delik. Yoksa çalış çalış, ananla mı bir karış.
Çık o kafalardan. Ciğerim benim. Daha yaşın küçük. Aman Allah korusun. Bunun sonu kötü olur. Ciğerim ayağı ne yapacaksın sen ya? Ayak nedir ya?
Oha bayağı da büyük ha. Vay be.
Anne gerizekalı.
Ne?
Bir de getirdim.
otuz bir çekmek günah mıdır? Öğrenciyim demiş. <laughs> Diyor. Diyeceksin ki hocam hiç otuz bir çekmedin mi sen de? Ama bir iki defa otuz bir çektim olmuştur. Hepimiz çekmişizdir. Çekmeyen yoktur. <laughs> Ama bugünkü aklım olsaydı çekmezdim. Ama sevgili Melda, çekmesen daha iyidir. Çekmemeye çalış. Bütün bunları da anlıyorum ve yapmamaya çalışın, gücünüz yeterse şayet.
Nice.
Çocuğunuz ileride baba ben ateist oldum dese tepkiniz ne olur?
Ateist. Yani Atatürk'ü sevmek çok güzel bir şey. Ateistlik ayrı, Atatürk'ü sevmek ayrıdır bence. Ha öyle değil mi? Ateist değilim. Atatürk'ü çok seviyorum.
Adama bir de E S atıyorum kanka, yetmiyormuş gibi ya. Teşekkür ederim.
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Puh amına koyduğumu.
Ronaldo, Chiellini biraz panik oldu. Ronaldo, Ronaldo, Buffon geldi. Ronaldo çıkarıyor, Vasquez.
Aa yirmi lira.
Benim en sevmediğim şeylerden biridir. Bir delikanlıya yakışmaz. Yakaladığım yerde tokatla dövmek isteyeceğim insan profilidir. Tipi.
Sen televizyon izle baba. Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
Allo baby, kilo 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 indi.
Dayı, dayı seni dayı. Dayı, anne sikim. Aa. Dayı, kızıyor. Ölüyorsan buna koyayım. Anne.
Anla, anla bebeğim.
I'm chillin', I'm good, I'm kicking back and I'm vibing. I'm chillin', I'm good, I'm kicking back and I'm vibing. I'm chillin', I'm good, I'm kicking back and I'm. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you.
Baby, I like your style.
The way I did before, I overdose. I should've known your love is okay. Now I can't get you out of my brain.
I peeped you from across the room. Pretty little body dancing like go-go, eh.
When you won't want me, when you won't want me, I'm in San Francisco, Jammy. When you won't want me, when you won't want me, I just flew in from Miami. Yeah.
Uh, you say you love me then, you wanna be my friend. I give you all my love and girl, and then you run away. Heart to heart and eyes to eyes, is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now, take it till you see it. I know them other guys, they've been talking about the way I do what I do. They heard I was good, they wanna see if it's true. They know you're the one.